But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy. But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy. But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy. But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy. But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy. But the hardy, but the but the hardy, but but the is a bad boy.
Vay.
Babular, babular, babular. <laughs> Bu aralar normalde iki öğüne vücudu alıştırmıştık ya baba. Akşamları da böyle ufaktan bir öğün yapıyorum. Yani tüm öğünün yarısının yarısını düşün. Çeyrek öğün düşün, tamam mı? yüz yirmi beş kiloya çıktık. Aman ha koyayım lan baba, lan baba, lan baba. Lan bir kendimize bakıyoruz, bir de diğerlerine bakıyoruz. Herifler günde beş öğün yiyen var ya. Lan şaka gibi lan, beş öğün yiyor, beş öğün sığır gibi tıkınıyor. Aman koyayım, hala bir de mazeretlerine bakıyorsun. Hey hey hey, Türkiye şartları böyle, Türkiye şartları, Türkiye şartları hepinizin götüne girsin. Ulan ne mal insanlar var bu dünyada. Ya bunlar bu kafayla gittiği sürece namusuma, dinime hiçbirinden bir bok olmayacak. Hiçbirinden bir bok olmayacak. Böyle tutarlar amına koyayım mal mal aktiviteler falan filan, sonuç sıfır, elde sıfır. Ömürleri boyunca hüsran olmak zorundalar. Çünkü yalancılar, çünkü kolpalar, çünkü boşlar. Arkadaşlar bak. Sene doksan beş yılında ben daha çocuktum, tamam mı? Daha vücuda başlamamıştım, tamam mı? Bizim büyükler geliyor işte o zamanlar yanında çalıştığımız falan filan. Daha o zamanlar mesela onun yanına bir sürü bodyci gelirdi falan filan işte. Bir sürü arkadaşlar salonda falan filan. Ya ben de bazen giderdim izlemeye falan filan işte. İçlerine katılırdım. Oraya giderlerdi, buraya gezmeye falan filan. Daha o zamanlar bodycilerin ne mal olduğunu anlamıştım. Body çalışanların, tamam bak bu spora, bak bu spor bile demeyeceğim. Bu hastalığa kapılanların yüzde doksanı tamamıyla boş tipler. Bak yemin billah ediyorum size. Hayatım bunların içine geçti. Tamam mı? Hayatım bunların içine geçti. Çocukluğumdan beri. Sadece salonda bile en az var ya en az. En az beş bin tane on bin tane insan üzerinde analiz yapmışımdır. beş bin on bin tane insan üzerinde analiz yapmak ne demek biliyor musunuz? Yani daha ne diyeyim ben size? Yani harbiden gerizekalılığa yol açan bir spor ya. Hatta ve hatta daha da ötesini söyleyeyim size. Gidin I Q seviyesi, tamam mı? I Q seviyesine ölçtürün bir çocuğu, tamam mı? Body'ye başlamadan önce yüzde elli çıktı ya. Yemin billah ediyorum body'ye başlasın bir sene sonra gidin ölçün yarı yarıya düşer. Bak yemin billah ediyorum. Denemesi bedavaya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sesleniyorum. Bu body denen hastalığı Türkiye'de yasaklasın abi. Gerçekten gerizekalılığa yol açıyor. Birincisi gerizekalılığa yol açıyor. Tamam bak. Denemesi bedavaya, gitsinler I Q testini yaptırsınlar. Çocuğun yüz kişi yapsınlar. yüz kişiyi body'ye başlamadan önce I Q testini yaptırsınlar. Aradan bir sene sonra vücuda gitsin. Çok değil abi. Bak yirmi sene çalışan gerizekalılar var. otuz sene çalışan mallar var. Neler var neler. Müptezel kaynıyor. Memleket hasta dolu amına koyayım. Bir kapılıyor buna eroinden beter bırakamıyor amına koyayım artık. La adamda hiçbir şey yok amına koyayım. Çalışıyor çalışıyor hiçbir şey yok. Gene baş gene yapıyor. Ya böyle bir şey yok amına koyayım ya. Lan dünyanın en ezik durumu ya. Amına koyayım harbiden dünyanın en ezik durumu ya. Böyle bir şey yok ya.
Denemesi bedava. Devlet yetkililerine sesleniyoruz buradan. Bin kişinin üzerinde denesinler. Bin kişinin yüz dediğim bin kişinin üzerinde denesinler, tamam mı? dokuz yüzü dediğim şekil çıkar. Yani bu da ne demek biliyor musun? Benim dediğimi doğruluyor babacığım. Birincisi bu, tamam mı? Bodycilerin, tamam mı? Bu hastalığa bulaşanların I Q seviyeleri paspas oluyor. İkincisi babacığım daha bitmedi. Sadece I Q ile bitmiyor. İkincisi kompleks hastalığı var ya, kompleks hastalığı. Onu ölçen bir cihaz varsa gitsinler onu da ölçsünler. Yine aynı şekil. Paspas. Yine aynı şekil. Yani pardon, o tam tersi. Tavan yapar amına koyayım. yüzde otuzsa mesela body'ye başlasın, bir sene sonra yüzde doksanlara fırlar. Ondan sonra ego, kibir. Abi yine aynı şekil yüzde on beş, yüzde yirmi ise yine yüzde doksanlara, yüzde yüzlere çıkar. Denemesi bedava, varsa testi girsinler. Yani bu kadar pi-, bu kadar pisliğe, mikropluğa, iğrençliğe sebebiyet veren bir spor abi spor olamaz ya. Bu amelelik bile değil amına koyayım ya. Bu hastalık harbiden hastalık ya. Yemin billah ediyorum size ya. Acilen devlet yetkililerin bu işe bir el atması lazım ve gençlerimizi, çocuklarımızı bu hastalıktan uzak tutması lazım. Yani gerekirse bu sporu Türkiye'de yasaklayacaksın abi. Yasaklayacağım baba ya. Türkiye'de milyonlarca spor var amına koyayım. Git başka spor yap ya. Git dövüş spor yap amına koyayım. Bir sürü spor dalı var ya. Lan bu iş harbiden hastalık abi. Gerçekten uzak durun ya. Ama böyle bir şey yok ya. Heriflere bakıyorsun. Heriflere bakıyorsun, yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Lan Lan bir bok yemedikleri kalıyor. Sıçtıklarını yiyecekler neredeyse. Hala çıkıyorlar Türkiye şartları, hala çıkıyorlar Türkiye şartları. Oğlum bak ben size Türkiye şartlarını söyleyeyim mi? Önümüzde var ya çok fazla bir zaman kalmadı. Böyle birkaç ay sonra var ya ne olacak biliyor musun? O Türkiye şartları var ya, o Türkiye şartları. Hani o mazeret diyeceğim. Onların hepsi gerçek olacak. O zaman ben sizin götünüzü göreyim aman ne yapayım. Günde beş öğün altı öğün mandalar iki öğüne düşsün. Böyle iskelete dönecekler. Böyle kürdan var ya kürdan böyle çubuk böyle rüzgar alıp götürecek aman ne yapayım. O zaman ben size hatırlatacağım. Ben yine aynı şekil kalacağım. Niye? Çünkü zaten iki öğün yiyorum. Zaten iki öğün yiyorum. Vücuduma göre alıştırmışım. Böyle daşyakları salacağım böyle. Aleti alacağım böyle. Kafasına kafasına vuracağım kameraya diyeceğim. Ne oldu oğlum? Bodyciler, Türkiye şartları, he? Yarramın kılları ne oldu diyeceğim. Amcık Pokemon'lar size. He? Götü olanlarına bak ya. Lan insanda biraz dürüstlük olur, insanda biraz adamlık olur lan. Lan biraz da amına koyayım dürüstlük olur lan. Lan beş dakika insan taklidi yapın, rol yapın amına koyayım lan. Lan çıkın deyin ki amına koyayım mal olduğunuzu söyleyin lan. Lan yetersiz olduğunu söyleyin, bilgisiz olduğunuzu söyleyin, salandı, salak olduğunuzu söyleyin. Lan amına koyayım gerçekleri söyleyin lan. Lan Türkiye şartları. Lan önüne gelen amına koyayım salaklığın arkasına Türkiye şartlarını gizliyor. Böyle bir şey yok ya. Ya bir de bunlardan hoca diye amına koyayım program alan geri zekalılar var. Ya abi işte hayat böyle amına koyayım. Gerçek ustayı görmeyen, gerçek hocayı bilmeyen amına koyayım. İki tane mide kası çıkaran bir tane iskelet görüyor amına koyayım. Tamam diyor, ben de işte çalışırsam o iskelet gibi olurum diyor hemen. Gidiyor ondan eğitim alıyor. Halbuki bilmiyor ki o iskelet garibimin kendine hayrı yok amına koyayım. Götünü yırtmış amına koyayım. iki gram almak için alamıyor amına koyayım. İskeletten sıyrılamıyor.
Yok yani bildiğin yok, elinde avucunda ne varsa amına koyayım ne yapıyorsa o iskeletten öteye geçemiyor. Karşıdaki salak da zannediyor ki amına koyayım bunun kendi tercihi amına. Yok amına koyayım halbuki boşunda boşu. Ya böyle bir şey yok abi ya. Öbür tarafta bakıyorsun amına koyayım. Lan amına koyayım yiyor, içiyor, yemediği dalga yok. Ya resmen dalga yiyenler var ya. Sperm yutanlar var amına koyayım. Neler var neler bu iğrenç spor. Bu iğrenç amına koyayım hastalıkta ya. Lan bin bir türlü sperm amına koyayım yiyorlar. Bir şey olmuyor. En son ne oluyor biliyor musun? Gidiyorlar steroidi çakıyorlar. Aradan üç beş ay geçiyor, vücut biraz su tutuyor. Ondan sonra çıkıyorlar. Hala hala parfümden git. Ayaklarına parfümden git. Asla patlatma falan da filan amına koyayım. Ya ne kadar zırvalık boş işleri ya. La kurbanın olayım ya. Yok abi, gençleri bu hastalıktan uzaktaman yapacak tek şey var, devletin bunu yasaklaması. Başka türlü bu hastalığın önüne geçemezsiniz ve Türkiye'nin yeni on sekize girenlerin, tamam yeni on sekize bu spora bulaşanların hepsinin I Q seviyesi yerlerde olacak ve o I Q seviyesi yerlerde olanlar gidecek oy kullanacak. O I Q seviyesiyle birlikte kimi seçerler biliyor musunuz? Kerimcan Durmaz'ı Cumhurbaşkanı seçerler. Ne oldu? Memleket yarrağıydı. Kim yüzünden? Body denen bir hastalık yüzünden amına koyayım. E gerek var mıydı? Yok. Bitti nokta. Niye? Bakın Türkiye'nin geleceği tehlikede. Türkiye'nin geleceği resmen ülkenin geleceği tehlikede bu hastalık yüzünden. Lan lan müptezeller, uyuşturucu, alkol müptezelleri gene tedavi et. Lan bunun tedavisi de yok amına koyayım. Bulaşan kurtulamıyor ya. Kene gibi yapışıyor amına koyayım ya. Farenin tuzağa kaptırdığı gibi kendini kaptırıyor ya. Çırpındıkça ölüyor. Hani fare mesela bir tane şey var ya, yapışkan. Çırpındıkça daha beter yapışkan her tarafına yapışıyor. Çırpındıkça daha çok sağa sola. Çırpındıkça daha çok en son amına koyayım çırpına çırpına geberiyor ya. Aynen body hastalığı da öyle ha. Çocuk bulaşıyor ya amına koyayım. Daha beter amına koyayım. Bir bok olmuyor. Daha beter çırpınmaya. Daha beter. Bu sefer supplementtir, şudur budur falandır, steroiddir, kimyasaldır. Lan daha beter en son amına koyayım. Anası sikiliyor amına koyayım. Sıfır elde sıfır. Ya böyle bir şey yok abi ya. Gerçekten çocuklarımıza yazık, Türk milletine yazık, bu milletin insanlarına yazık. Abi ben buradan sesleniyorum. Bu videoyu ilgili makamlara iletin. Devlet yetkililerine sesleniyoruz. Bu hastalığa, bu müptezelliğe derhal çözüm bulun ve bu illeti Türkiye'de yasaklayın. Dünyada bir sürü spor var. Gitsinler başka spor yapsınlar, başka branş yapsınlar. Bir dünya spor branşı var. Hepsini İstediğini yapabilirler abicim. Ama bu hastalık abicim kesinlikle yasaklanmalı. Çünkü dediğim gibi ülkenin kaderini ileride tamam mı geri zekalılara teslim edemeyiz abicim. Bu ülke hepimizin. Sen şimdi tutup da örnek veriyorum. Yani bir insanın salak olduğunu bile bile Cumhurbaşkanı seçebilir misin? Seçemezsin değil mi amına koyayım? Memleketin amına koyar. Seni bile satar amına koyayım ya. Seni bildiğin hayvan gibi satar amına koyayım dış güçlere ülkeyle birlikte. E şimdi bu insana oy vermek için ne olmak lazım? Geri zekalı olmak lazım. E body hastalığı insan ne yapıyor? Süzme geri zekalıya çeviriyor. Ne oldu amına koyayım? Hepsi birbirine zincirleme. Memleket elden gitti baba. Ya.
Ananı sikeyim dünya senin ya. Biz neredeyiz bunu? Abi yok yok. Diğer insanlarla aranda çok fark varsa sıyırıyorsun abi. Harbiden sıyırıyorsun ya. Ya sen de salak olsan onlar da salak olsa zaten otomatikmen birbirini idare, idare edersiniz. O da mal sen de mal, anladın mı? Ama arada çok aşırı derecede fark varsa abicim yok abi yok. Bir de aşırı derecede fark olunca var ya, sen bir şey anlatıyorsun anlamıyorsun, sinirleniyorsun ya. Bir de amına koyayım karşı taraf da seni anlayamıyor. Niye? Çünkü aşırı fark var. Yani mesela bu ne desen bir, bu ne desen iki, bu ne desen üç. Aa ne oluyor? Basit bir şekilde anlatıyorsun, o da anlıyor amına koyayım. Ama farklı bir soru, onun anlayamayacağı kapasitesini aşan bir soru sorduğunda anlayamıyor. Anlayamayınca da ne oluyor? Seni suçlu zannediyor. Halbuki bilmiyor ki kendi gerizekalı amına koyayım. Ye? Ananı sikeyim dünya seni. Gidişat iyi değil baba. Bu memleket bu nüfusta, bu kapasiteyle, bu I Q seviyesiyle ilerisi yok. Ben size söyleyeyim bak. Maksimum bak. Maksimum bir sene, minimum altı ay. Yani böyle altı ay içerisinde filan abicim curcunalar başlayacak. Hatta tüm dünyada başlayacak. Çünkü bu hastalık tüm dünyaya bulaşmış. Sadece Türkiye'de değil. Yani Instagram'a bak abicim, tamam mı? Vücut geliştirme, tamam mı? Artı geylik. Bu ikisi çığ gibi yayılmış. Sebebi de direktmen abicim body hastalığı. Bu hastalığa bulaşan abicim gerizekalılığa yol açıyor. Abicim salaklığa yol açıyor. Abicim kibir, ego, kendini bir bok zannetme vesaire vesaire. Ondan sonra babacım ibnelik. Her şey bir an, her şey zincirleme. Ya o adam salona geliyordu amına koyayım salon çalışırken. Çocuk spora yazılıyor. Lan bakıyorsun, bir şey söylüyorsun gayet anlıyor. Ne söylesen anlıyor. Lan amına koyayım iki ay sonra bakıyorsun çocuk değişmeye başladı biraz gelişince. Üçüncü ay bakıyorsun çocuk mala döndü amına koyayım. Dördüncü ay çocuğu tanıyamıyorsun. Lan amına koyayım orada var ya. Ben orada var ya. Belki bin kişinin üzerine bunu denedim. Bininde de sonuç aynıydı yani. Bu spora başlayan adam abi başladıktan sonra bildiğin mala dönüşüyor ya. La böyle bir şey yok. Devletin bunu acilen el atması lazım abi. Direkt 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 abi. Hiç zaman kaybetmeden, yoksa memleket elden gider. Ben size söyleyeyim. Sebebi de bu hastalık olur. Yani. Okey. Ananı sikeyim dünya ya. Herif çalışıyor çalışıyor. Hiçbir bok yok amına koyayım. Sonra gidiyor amına koyayım var ya, bilgin amına bir şey yok. Hiçbir şey yok amına koyayım. Gidiyor amına koyayım. Kimyasalı götüne basıyor. Kimyasal demek ne demek biliyor musun? Kimyasal demek şu demek. Benzinciye gitmişsin abi. Hortumu götüne sokmuşsun. Havayı basmışsın, şişmişsin. Az ileride amına koyayım osurmuşsun çıkmış. Bu. Bunun biraz daha uzun versiyonu. Arada hiçbir fark yok. O adamın size verebileceği ne var amına koyayım? Benzin istasyonunda götüne pompayı sokup kendini şişirmiş bir insandan sen ne bekliyorsun? Sana verebileceği ne var? Ya amına koyayım gidiyorlar bunlardan eğitim alıyorlar. Böyle bir şey yok ya. Dedim ya, tuzağa kapılan farelerden hiç farkları yok. Tek çare yasaklamak abi. Yoksa bu illetin, bu zehrin önüne geçemezsin baba. Ben size söyleyeyim. Okey?
Gelelim dünkü yarışmanın analizine. Dünkü yarışmanın analizine şöyle söyleyeyim size. Taylan Efendi orada burada coşuyordu ya. Yediği önünde yemediği arkasında. Yediği önünde yemediği arkasında. Gitsen desen kardeş sen niye kaybet? Türkiye bu. Direkt bu. Ha ben bunu söyledim diye belki böyle biraz başka türlü vızıldar mırıldar falan filan ama hepsinin amacı tamam mı? Arkalarına saklandıkları mazeret Türkiye şartları. Hepsi filozof, hepsi cin, hepsi süper vücut, hepsi olimpiya olmak seviyesindeyken ama ne oluyor abicim? Türkiye yarışmasında beş oluyorlar, on oluyorlar. Sebep kim? Abi Türkiye şartları. Tabi tabi normalde onun hakkı birincilik. Tabi olimpiyada meğer olimpiyada birinci olması lazım. Yani şu an kim kim örnek veriyorum birinci? Big Ramy. Tabi o Big Ramy'den daha iyi. Niye? Niye kazanamıyor? E, Türkiye şartları tabi. <laughs> Ya böyle bir şey var mı abi ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Ya bir tane mal var amına koyayım, isim vermeyeceğim. <laughs> Aralarında bildiğin yani kazayla mı girmiş oraya? Kazayla girmiş desen amına koyayım, tanımayan biri görse tamam mı? Tanımayan biri görse ya diyecek bu amına koyduğumun malının burada ne işi var? Bunların arasına nasıl girmiş ki? Bunu kim buraya soktu amına koyayım der. Tamam mı? Kazayla mazayla girdi der ama git kendisine sor amına koyayım. Kendini dev aynasında görüyor amına koyayım. Ya böyle bir şey yok abi ya. Lan abi de, ya küçüğünden büyüğüne mal bunlar ya. Dedim ya baba harbiden karşılayamazsın. Harbiden bunun var ya önüne geçemezsin abi. Bu hastalık çığ gibi büyüdü, dünyanın içine etti. Dünyanın içine etti amına koyayım. Herife yirmi santim ver, tamam yirmi santim. E, hala bağırır. Türkiye şartları normalde yirmi beş C M. Tabi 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 yirmi beş C M lazım diyor, tamam mı? Lan yirmi iki ver. Lan gene bağırır. Türkiye şartları ezik falan. yirmi beş ver. Yine bağırır amına koyayım. Orada otuz C M var, burada yirmi beş C M var falan. Ya abi böyle bir şey yok ya. Ben söyledim abi. Ben söyledim. Beni bir gün insanların hepsi anlayacak. Ama bugün, ama yarın, ama ileride. Tamamıyla I Q seviyesine bağlı. Okey baba? Yeah. <clears throat> Eski bilgi adamlara bakıyorsun, eski bilgi adamlar. O zamanlar var ya, diğer insanlarla farklı olanlar, heriflerin hepsi kafayı yemiş. Aynı abi, benim durum da aynı. Ne oluyor biliyor musun? Aradan beş yüz sene geçiyor, üç yüz sene geçiyor, bin sene geçiyor. Ondan sonra bu adamların farkı ortaya çıkıyor. E gerek var mı amına koyayım? Yok, aynı beyinden sizde de var. Ben sizinle beni aynı olduğunu söylemiyorum. Aynı olmanızı da beklemiyorum. Ama anlamanız lazım be abi. Yok. Yok abi yok. Beyinlerde bel yerine döl, şey, beyin yerine döl var amına koyayım. Ne olacak? Ne bekliyorsun ondan? Mantıklı bir şey mi bekliyor?
Taylan Efendi kaybetti baba, araya gitti. Yani podyumda podyumda çok leş bir görüntüsü vardı ya. Tabii şimdi o diyor ki ben hakemlere sordum işte çok büyüksün falan filan dediler. Adam sen üzülmeyesin diye sana öyle söylemişler. Kendi kendini kandırmanın gereği yok. Yani git o videoyu izle, leş gibi bir görüntü var. Meme uçları bir tuhaf. Yani jinekomastiden beter sarkık pör, değişik bir şey diye. Harbiden mide bulandırıcı bir görüntüsü vardı amına koyayım ya. Yani sen sonuncu olmadığına dua et birader ya. O hakemler sana öyle diyor ya işte büyük göründüğün için falan filan kaybettin diye. Adamlar sana teselli veriyor sen üzülmeyesin diye. Ama anla. Ya anlamaz amına koyayım. İlla bak benim gibi bir insan çıkacak söyleyecek. Söyleyince de amına koyayım teşekkür etmeler lazımken amına koyayım anlamazlar. Sana düşman olurlar. Giderler nerede onlara amına koyayım zararı olan varsa onlara amına koyayım şey yaparlar, prim verirler. Lan bizim gibi insanlar onların kaderini değiştirecek kadar var ya şey verirler, bilgi verirler. Amına koyayım gene değerimizi bilmezler. Sebep? E, I Q paspas amına koyayım, başka ne sebep olabilir? Bir tane de bunun kankisi var, kankisi. Gökalaf. Geçen sene rakip kıtlığından amına koyayım birinci olmuş. O da Süpermen modlarında. Abi şu günkü yarışma var ya, dünkü yarışma. Dünkü yarışmaya Gökalaf girseydi, girdi mi girmedi mi bilmiyorum da muhtemelen ilk beşe giremezdi. Giremez abi, giremez ya. Böyle bir şey yok ya. Ya Türkiye'de amına koyayım var ya en az bin tane var ya, bin tane en az ha, belki beş bin on bin tane var da ben bin tane diyorum anlamanız için. En az bin tane Türkiye şampiyonu var amına koyayım. Sorsan hepsi Türkiye şampiyonu. Tam millet de zannediyor bunlar nasıl Türkiye, bütün Türkiye ile mi yarıştı falan filan. Git araştır, yüzde doksanının tamam mı? on taneden dokuzunun tamamıyla rakip kıtlığından dolayı Türkiye şampiyon olmuşlar. Hatta bunun Avrupa versiyonları da var, Balkan versiyonları da var vesaire vesaire. Ya çok boş tipler abi ya. Lan benim bir tane tanıdığım var, dediler ki işte Türkiye ikincisi. Lan gittik amına koyayım sene kaçtı? iki bin üç müydü? iki bin miydi? Vallahi tam hatırlamıyorum. O yıllarda falan filan işte. Neyse. En son işte aradılar, saradılar falan filan, ortak arkadaşlarla tanıştık, manıştık. Akşam antrenmana gittik. Ulan soyunduk, tamam antrenmana gittik. Lan ben herifin yüz katıyım amına koyayım. Yani aramızda kıyas bile yapılamayacak kadar fark var, <laughs> tamam mı? Ondan sonra dedim ki ya dedim baba yanlış anlama da. Hani antrenmanı bıraksa tamam önemli değil diyeceğim. Anladın mı? Hani gene yapıyor yani, anladın mı? Yani natürel desen zaten natürel mi? Steroidli girmemiş yani. Normal natürel olarak girmiş. Hani bir çöküntüye uğraması için bir sebep yok yani. Antrenman devam ediyor. Steroid de zaten kullanmıyor. Herhangi bir şey olmaması lazım. En son dedim ki ya baba dedim yanlış anlama da sen dedim nasıl Türkiye <laughs> ikincisi oldun ya dedim. Adam namazda niyazlı efendi bir tipti amına koyayım. Ve müptezel bir tip değildi yani. Böyle hastalığa kendini kaptırmış bir mal değildi. Doğruyu söyledi. Adam çıkıp da demedi işte vay şöyle oldu, vay böyle oldu, vay Türkiye şansı. Adam dedi ki amına koyduğumun yarışmasına gittim. Benim şansıma iki kişiydik amına koyayım. O bir oldu, ben iki oldum amına koyayım. Direkt bunu <laughs> söyledi dedim adam. <laughs> Ya yani Bu başka tarafa bakıyorsun, müptezellik. Müptezellik var ya, müptezellik. Çok kendini kaptırırsan abiciğim müptezellik böyle direktmen artıyor. Orana göre artıyor. Kendini fazla kaptırmazsan diyeceğim de yok abi öyle bir seçeneğin yok. O adamla kendinizi kıyaslamayın. Şimdi diyecekler bazı salaklar reis yapalım yapalım biz kendimizi kaptırmayalım. Yok babacığım, her türlü seni kaptırırlar. Her türlü salaklığa girersin. Her türlü mal olmaya mahkumsun o spora girdiğine. O yüzden de babacığım uzak, ben size söyleyeyim. Yani dövüş sporu yapalım ya. Dövüş sporu sana her yerde lazım olur böyle zımba gibi kime vurdun böyle lap diye yere düşer, bir daha yerde kalkmaz böyle. Yerde kıvranır böyle kız gibi, anladın mı? Ama bodyciysen hiçbir şey yaramaz. Ben size söyleyeyim. Boşunda boşu bir spor. Daha doğrusu hastalık yani. Spor da değil. Ne? Ulan herifin bir tanesi vardı amına koyayım. Her yere yazmıştı Instagram'ına, Facebook'una falan filan. Time, Balkan falan filan. Champion, Mampion. Amına koyayım. Lan bir araştırdık amına koyayım. Bir tane mezarcıyla yarışmış. Bir tane rakiple yarışmış. Gelmiş amına koyayım. Diyor ki işte sekiz dokuz kişi vardı resme sığmadı falan filan. İşte orada görünmüyor. Hepsi yalan çıktı amına koyayım. Öbür taraftan bakıyorsun biri yazmış işte İşte World Champion, European Champion falan. Lan bir araştırıyorsun amına koyayım. Ya bir kişiyle yarışmış ya iki kişiyle yarışmış. Karambolden amına koyayım bir yani amına koyayım böyle bir şey yok ya. Onların hepsi var ya, onların hepsi normal bir yarışmaya denk gelse onuncu bile olamazlar. Bak onuncu diyorum ha, onuncu. Daha var mı ötesi? İlk beş değil, ilk sekiz değil, onuncu bile olamaz. yirmi kişi mi var? yirminci olur amına koyayım. Ama sorsam kendisi dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Balkan şampiyonu falan filan şampiyonu. Bitmez şampiyonlukların sonu amına koyayım. Prolar morolar falan filan. Dünyada şunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçek şampiyon kimdir biliyor musunuz? Gerçek şampiyon gerçek rakiplerle savaşmış ve yaşı, yarışmış ve başarmış olan şampiyon olan kişiler. Bir tane örnek vereyim size. Dorian Yates var ya, Dorian Yates. Harbi kral adam. Herifin zamanında zımba gibi rakipler vardı. Zımba gibi. İlk altıya bak, hepsi de var ya böyle köpek gibi adamlar amına koyayım ya. Ya amına koyayım Nasser El Sonbaty hala bugün bile o adam büyüklüğüne, estetiğine ulaşan yok. Big Ramy o adamın yanında var ya böyle dümdüz kalır. Adam var ya tepeden tırnağa hem büyüktü hem doluydu hem de estetikti. Süperdi yani, anlatabiliyor muyum? Nasser El Sonbaty, Kevin Levrone, boğa gibi adam, Paul Dillett, yaratık gibi adam amına koyayım. Efendime söyleyeyim Flex Wheeler, kalemle çizilmiş gibi estetik bir insan. Sean Ray yine aynı. Herif bu adamlarla yıllarca yarışıp bir oldu işte. Gerçek şampiyon budur babacığım, anladın mı? Gidip de böyle şansına böyle bir iki tane mezarcı düşmüş, birinci olmuşum falan. Abi sen birinci birinci değilsin baba, değilsin. Babacığım değilsin babacığım. Kendi kendini kandırma. Sen bu kafayla kimleri kandırırsın? Bir kendini kandırırsın, iki kendin gibi salakları kandırırsın. Anladın mı? E sizde niye avantajınız var? Memleketin çoğu salak olduğu için amına koyayım. İtele itele bildiğin kadar amına koyayım. Koyunları sürükle amına koyayım uçurumdan amına koyayım. E. Kitle mal olunca böyleler amına koyayım. İşte parayı götürüyor. Kitle mal. Kitle mal amına koyayım. I Q yerlerde. I Q paspas amına koyayım.
Acaba diyorum bu steroidin içinde amına koyayım başka şeyler mi var? Bak bunu hiç kimse söylemedi daha evvel. Tamam mı? İlk defa bak bu konuyu ben dile getiriyorum ha. Bu steroidin içerisinde acaba geri zekalıya yol açan maddeler abi olmaz olur mu ya? Herifler kuru soğan ekmeği amına koyayım döşemişler içine lan, steroide mi sokmayacaklar? Steroide var ya, ya anasının amına bile döşemiştir ya. Yani I Q'yu bırak amına koyayım, eşcinsellik, I Q'lük, gerizekalılık, mallık, ne varsa hepsini döşemişlerdir amına koyayım içine. Yoksa bu tesadüf olamaz abi. Bakıyorsun harbiden gerizekalı. Mesela siz görüyorsunuz ya işte Instagram'da bir tane salak işte şudur budur falan filan bir şey zannediyorsunuz ya. Onların hiçbiri bir bok bilmiyor. Gerçekten onlar hocam hoca değil. Öğrenci bile değil onlar. Malın da malı amına koyayım. Sizden tek farkları götüne iğneyi sokmuş, şişmiş amına koyayım. üç beş ay sonra amına koyayım ona göre de tam tersi olacak. Tepe taklak, ters piramit. Gazçıya gitmişsin işte benzinciye pompayı sokmuşsun az ileride. Bu da onun uzun versiyonu. O az ileride osuruyorsun amına koyayım. Bu da iki üç ay sonra amına koyayım. Fark eden hiçbir şey yok. İsim vermeyeceğim, aha bir tanesi vardı amına koyayım. Kendini parçaladı amına koyayım. Nefesini tutup da kabarıyordu. Ne oldu amına koyayım? Bak steroidi biraz geçti. Dilenciye dönmüş amına koyayım. Devran Çağlar'a dönmüş. Ne? Hayat böyle. İşin daha da kötü yanı ne biliyor musun? Yapamaz. Yapsa daha beter olur. Ölür. Ansızın bir köşede sıkışır geberir gider. Şu ana kadar ölmediyse tamam mı? Şu an ölmediyse, şu an hayattaysa tamamıyla steroidi kestiği için veyahut da azalttığı için her neyse. Yani eskisi gibi yapsaydı şu anda ölmüştü. Ölmediyse steroidi kestiyse zaten. Şu an kes şey yapsa, tekrar başlasa direktmen ölür. Direktmen ölür abicim. Direktmen ölür, ben size söyleyeyim. Böyle titreye titreye köpek gibi can verir geberir gider amına koyayım. İşte o da bunu bildiği için kullanmıyor. Kullanmadığı için de Devran Çağlar'a döndü. Lan düşünsen abicim ya. Yani kullansan olmuyor, kullanmasan olmuyor. Lan resmen göte gelmişsin amına koyayım. Yarra yemişsin resmen amına koyayım. Bundan daha ezik bir durum var mı ya? Abi canımsınız. Herkes için söylüyorum ha. Belli birkaç kişi için söylemiyorum. Bu müptezellikten, bu hastalıktan uzak durun baba. Canımsınız, uzaklaşın. Gelelim Talhakılıç kardeşimize. O kardeşimize de buradan değineyim de. Bilmeyenler öğrensin. Şimdi diyecekler ki reis bu işin doğrusunu sen söylersen o çocuk steroidli mi doğal mı? Arkadaşlar bazı yerlerde tamam mı çocuk gereken açıklamasına rağmen hala bazı salaklar bu çocuğun natürel olduğuna inanmıyorlar. Ben o çocuğun natürel olduğuna yüzde doksan inanıyorum. Bak yüzde yüz demiyorum ama yüzde doksan büyük bir oran, yüzde doksan o çocuk natürel. Çünkü bir insanın vücudundan tamamı anlayan anlar. Yani her ne kadar mesela örnek veriyorum. Yani nasıl diyeyim size? Vücudunun yapısına, şekline, şemaline göre değişir. Mesela bazı insanlar var istediği kadar steroid bassın natürel gibi görünür. Bazıları da var istediği kadar amına koyayım bassın hiçbir şey yok amına koyayım. Yani bilemezsin ama örnek veriyorum bu işin gerçek ustaları bizim gibi insanlar bakınca anlar. Abi o çocuğun vücudu tertemiz bir şekilde natürel. Ben size söyleyeyim o çocukta steroid, kimyasal yok. Kesinlikle yok. Yani yüzde doksan yok. yüzde doksanla yüzde yüz aynı sayılır yani. Büyük bir oran. Yok yani. Artı Çocuk çıktı diyor ki kim kendine güveniyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gelsin doping testine girelim abi, istediği kadar da bahsine varım. Daha ne desin amına koyayım? Daha ne desin? Çıkıp da ağzınıza mı soksun amına koyayım dalgayı? Yani kulağınıza soksun amına koyayım, ne yapsın? Çocuk açık açık söylüyor. Bu işin laboratuvarı var amına koyayım. Götüne güvenen varsa gelsin amına koyayım gidek. Bahsine de varım diyor. Bu kadar basit. Daha ne desin amına koyayım? Yani anlamayanlar için söylüyorum. Ha diyeceksiniz ki çocuk niye yani natürel olduğu kadar e, natürel olmasına rağmen niye o kadar iyi? Birincisi çocuk çok aşırı iyi değil arkadaşlar. Adam şortlu siklette yarışan normal bir şey yani, o kadar abartmaya gerek yok. İkincisi tamam mı? İkincisi rakiplerle kıyaslandığında şimdi diyeceksiniz ki rakipleri de steroidli, kendisi değil. Amen, orası öyle. Birincisi aşırı derecede değil. Normal bir siklette yarışıyor. Normal bir vücutta, normal bir kiloda ama yine de yandaki insanlarla kıyaslandığında onlar steroidli, çocuk natürel. Derseniz ki niye yine ona rağmen kazanıyor? Çocuk birincisi çok hırslı, çok azimli. İkincisi anatomi avantajı var. Üçüncüsü dediğim gibi yapı. Yapı avantajı. En önemli iki unsur. Çocuk çok dikkat ediyor. Milim milim her şeyine dikkat ediyor. Bir, ikincisi anatomik. Yani o çocuğun mesela örnek veriyorum bir tane çocukluk resmini gördüm. Bebeklik mi çocukluk mu işte neyse. Orada bile vücudundan belli yani. Anatomi. Tamamıyla anatomi, genetik avantaj. Yani yüzde doksan genetik avantaj, yüzde on da kendisinin dikkat etmesi. Ha kendisine sorarsan şimdi diyecek işte şöyledir, böyledir falandır filandır. Abicim onların hepsi yüzde on. Babacığım, cici kardeşim, şeker kardeşim yüzde on, yüzde doksan senin genetik. Eğer ki senin o yüzde doksan genetiğin olmamış olsaydı var ya, senin o dikkat ettiklerin falan filan kendini parçalasaydın yine hiçbir cacık olmazdı. Bu işin en büyük faktörü genetik. Bitti nokta. Okey. Buradan da Talhakılıç olayına noktayı koymuş oluyoruz. Başka başka başka. Düşünelim bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Vallahi baba gerekeni söyledim. Herkes için bir sürü misal verdim, bir sürü örnek verdim. Bu hastalığın ne? Ya amına koyayım hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri kısaca size verdim. Sizde eğer ki bir gram akıl varsa yeryüzünde ne kadar o boş boş saksıya gidenler var ya hani prim için ona buna yalamaya gidenler, kendilerine ait hiçbir şey olmayanlar, size verebilecekleri hiçbir şey olmayanlar, bu salakların hepsine çizik çekersiniz ve bütün çevrenize bu kanalı önerirsiniz. Adam akıllı, sağlam bilgileri alarak, gerçek ve doğru bilgileri alarak doğru yolu bulursunuz. Benden size tavsiye bu. Yoksa amına koyayım gidersiniz, nerede bir salak varsa amına koyayım kendinizi kaptırırsınız. yüz tane de geçse bir salak olarak alırsınız. Bir gram yol kat edemezsiniz. Malında mal olarak almaya devam edersiniz. Mallıktan sıyrılmak istiyorsanız o mallara çizik çekeceksiniz. Bu kralı da her tarafa yayacaksınız. Okey. Allah'a emanet olun, görüşürüz.